Tüp gaz pazar lideri olan Aygaz, dünyada da namını duyurmuş Türk mutfağının eşsiz lezzetlerinin sofralarda yer almasını sağlama noktasında mutfağın yıldızlarının en büyük yardımcılarından bir tanesi konumundaydı. elli yedi yıldır mutfaklarda bu lezzetlerin pişmesini sağlayan Aygaz olarak bu kültürden beslendiğimizi ve bu toprakların lezzetlerini sahiplendiğimizi tüketiciye aktarmak istiyorduk. Böyle bir iletişimi başarılı kılabilmek adına iletişimde yerelleşerek o bölgenin insanlarını iletişime taşımamız gerekiyordu. Bu noktada hedef kitlede etkin olan Sahrap Soysal sözcülüğünde Kanal D'de Sahrap'la Anadolu Lezzetleri programını hayata geçirdik. Hafta sonu yayınlanan program boyunca konuk olunan illerde yerel kişilerle ilin en lezzetli yemeklerini yine o ilin kültürüyle harmanlayarak ekranlara getirirken her programda gerçekleştirdiğimiz ürün yerleştirmeler ve advertorial'larla markamızın mutfak içerisindeki yerinden ve öneminden bahsettik. Hazırlanan programı T V'nin yanı sıra yayınlandığı kanalın dijital platformunda ve Hürriyet nokta com nokta tr'de izleyicilerle buluşturduk. Ayrıca programla ilgili içeriklere gazetenin hafta sonu ekinde yer verdik. yirmi bir ilde gerçekleştirilen programların sonucunda oluşturulan tarif kitapçığını Lezzet Dergisi ile birlikte tüketiciyle buluştururken burada yer alan tarifleri hedefli olarak dijital platformlarda da tüketicilerle paylaştık. Sahrap'la Anadolu Lezzetleri T V'de on milyonun üzerinde kişiye erişirken dijital platformlarda üç buçuk milyonun üzerinde organik izlenme ve yüz yirmi beş binin üzerinde etkileşim elde etti. Her şeyden önemlisi Aygaz olarak Anadolu lezzetlerinin bu topraklardaki elçisi olabilmeyi başardık.